Dinin zaruriyatı ki, şimdi buna zaruriyat niye denmiş bu ana, yani temel teşkil eden hükümlere? Onlardan birisini tersine aldığın zaman, ondan yan çizdiğin zaman İslam'dan yan çiziyorsun. Müslüman olmak ve kalabilmek ve devam edebilmek için o zaruriyat denen açık hükümlerin kabul edilip sahip çıkılması zaruridir. Olmazsa olmaz manasını taşır. Onun için zaruriyat denmiş. Yoksa başka bir ad takılırdı. Yok, zaruriyat-ı diniye deniliyor. Hukuk kitaplarında böyledir. Risale-i Nur'da böyledir. Anlatılır. Zaruri, işte burada anlatıyor işte. Ben okuyorum, kitap okuyorum şimdi. Tam içtihat bahsinde içtihada kesinlikle kapısı açık olmayan zaruri hükümler ebeden aynı şekilde devam edecektir. Allah'ın doğrudan doğruya sonsuz ilmiyle bildirdiği, açıkça bildirdiği hükümlere beşerin dokunması kadar mantıksızlık hiçbir şey yok. Sonsuz ilim açıkça sana hüküm getirecek, beyinat getirecek. Sen de ya anla fakat deyip böyle çaprazlama yapacaksın. Allah'ın izni olmadığı halde olmaz öyle şey. Allah'ın ilmine karşı beşer ilmiyle beraber mübarezeye çıkamaz. Bunu gece böceğine anlatıyor, benzetiyor üstad. Hani böyle pıt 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 yanar da gece böcekte ne diyor? Işık. Ha? Ateş böceği ha. Sonsuz bir ilmin karşısında ateş böceği gibi ortaya çık. Ben dünyayı aydınlatacağım diye. Tam resimlerinin fotoğraflarını çekilir. Biz öyle yapmayız. Öyle yapmayız da öyle yapanları tanımadığımızdan dolayı destek oluruz, aynı suça ortak oluruz. Sen ne yapıyorsun? Ne yapacaksın öyle yapıp yapmamayı ki? Öyle kişiler bizden geçinirler. Maddi bakımdan olduğu kadar destek bakımından yani meşhur olmakta da gene bizden geçinirler. Bizi destek yaparlar ve ortalıkta yapmak istediklerini bizim ve desteğimizle yaparlar ve ortak oluruz.